Evet arkadaşlar, sorduğunuz soruları cevaplıyorum. Kemal Atatürk'le. Bu işte böyle kırmızı. Ama aldım pantolon değil de eşofman tarzı ama şuralarında düğmesi var. Sorularınızı alıp geldim. Geliyorum. Yani sorularınız kaç paraya aldın? Kaç yıllık, sence güzel mi? Aslında bir ışık mı yaksam acaba? Ama nerenin ışığını yakacağım? Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kesin karanlık olmuyordur. Telefonumun fenerini yaktım. Onun için ayarlayacağım şimdi burayı da. Evet, şimdi bazı sorduğunuz sorular vardı. Bu arada arkadaşlar buraya farım kırıldı. Onun için mesela işte şeyler böyle kaç paraya aldım vesaire şeyler. Hepsini teker teker söyleyeceğim. Bazı hatırlamıyorum belki olabilir ama söyleyeceğim. Şöyle hep bunlar böyle. Çekmecelerimi bir göstereyim belki. Yani bakalım ne olacak. Hadi bakalım başlayalım. Bu Mert Optik'in. Nereden bu gözlükçü? Arkadaşlar hiç koku yok. Ve kaç kere kullandım? Arkadaşlar kaç kere kullandım? Herhalde bir iki sefer kullandım. En çok bunu babaannem kullanıyor. Evet arkadaşlar. Hatta gözlüğümü de göstereyim. Öyle. Böyle. Yani ayna. Şöyle sizi göstermeyeceğim. Şöyle bir ayna zaten. Kaç paraya aldım arkadaşlar? Bu bir tane şeyden çıkmıştım. Yapışkanlı şeyden çıkmıştı. Her gençler gidelim. Böyle. Flash. Böyle yani. Kaç paraya aldım? 3 liraya aldım. Ya bir şeyden çıkmıştı ama bilmiyorum artık yani çıkmakta. Bir şey bu takımda. Neyse. Kaç yıllık? Bir yıllık arkadaşlar. Gerçekten acaba bir yıl oldu mu? Olmuştur belki. Bilmiyorum artık, olmuş belki. Sence güzel mi? Arkadaşlar bence büyük aynalar daha güzel ama Küçük ayna yani normalde benim çok hoşuma giden bir ayna değil yani küçük aynalar. Ama mecbur yani şu anda makyaj masamın aynası yok. Çünkü şu anda bura benim odam değil. Odam olduğu zaman tabii ki de saçımı şöyle düzenleyeyim. Evet. Tabii ki de yani aynası olmasın tabii ki de bunu kullanmak zorundayım. Aslında benim tarağımın aynası da var. Öyle. Şu anda da kendimi görüyorum. Evet böyle. Çok güzel ayna. Size göstermeden şöyle biraz göstereyim. Böyle ayna. Bu arkadaşlar. Bunun neyini hiç hatırlamıyorum. Kaç yıllık dün arkadaşlar. Dün aldım. Azıcık kullandım yani. Kokusuna falan bak. Bunu arkadaşlar biliyor musunuz? El temizleme jeli. Şurada ya da sarı yerde ama belki görmüyorsunuzdur. Ya ben bile zor görüyorum yani. Görmemeniz olabilir yani. Kim aldı arkadaşlar? Bunu dün babaannem bana aldı. Ya ben böyle ilk defa, ay kağıdıma damladı, neyse. Ben ilk defa kaç para aldık? Arkadaşlar bunların tanesi 1 liraydı. Işıl temizlikte falan bulabiliyorsunuz. Sence güzel bence arkadaşlar, kokusu falan çok güzel. Arkadaşlar bunlar iki tane aldık. Biri babaanneme, biri de bana. Nereden aldın? Işıl temizlikten. Kaç kere kullandın? Bir kere kullandım yani, daha ne zaman kullandım ki? Evet, sonra fondöten. Pardon, deodorant be. Benim fondötenim yoktu ki. Deodorant böyle. Buralara sürülen ama arkadaşlar. Buraları sürmeyin sakın. Ama çok güzel kokuyor. Kaç yıllık diyelim ki önce. 2-3 yıl oldu herhalde ya. Bunu alalım. Farmasinin. Şurada farmasi yazıyor. Bilmem artık 2-3 yıl oldu herhalde, artık bilmiyorum. Kaç para aldı <laughs> arkadaşlar? 2-3 yılı ben nereden hatırlayayım? Ama herhalde 30 TL falandı. Bilmiyorum artık. Sence güzel mi? Arkadaşlar ben bunu her zaman böyle bitmeseydi kullanırdım. Yani gerçekten çok az kalmış yani içinde. Böyle çok az böyle tıkırtı geliyor. Kaç tane arkadaşlar benim koltuk altı deodorantım bu kadar var. <laughs> Yani bir tane. Çünkü arkadaşlar çok kullanmıyorum. Ama yani almadığıma pişman oldum. Yani daha çok almadığıma pişman oldum. Bunu bitene kadar belki yeni alırım artık, bilmiyorum. Çok güzel. Yeni çıkan. Şöyle bakın. New yeni demek. Nereden aldık arkadaşlar bunu?
Hiç hatırlamıyorum. Gerçekten hiç hatırlamıyorum. Kaç kere kullandım arkadaşlar? Ben bunu kaç kere kullanmadım ki. Sonra toka buldum. Toka. Boş verin tokayı. Parfüme geçeyim. Bu da Cicili Salonu. Çok güzel kokuyor. Kaç para? Pardon, kaç yıllık, günlük, aylık? Bir ay oldu herhalde alalı. Herhalde yani. Bir ay falan oldu. Kaç para? Arkadaşlar bundan gerçekten çok ucuzdu. 27 lira falan. Yani 25 diyelim. Veya 30 diyelim. Yani siz ne demek istersiniz? 27 liraydı ama. Arkadaşlar ben bunun ilk kokusuna baktım. Dedim ki anne ben bunu, babaanne ben bunu alacağım babaanne ne olur al. Yani kendimi yedim orada. <laughs> Kendimi yedim. Öyle yani ve aldım. Yani burada pembe gibi pembe ama bu sarı. Kim aldı? Babaannem aldı. Kaç tane var? Arkadaşlar benim bu kokulu parfümden bir tane daha vardı. Çok eskiden. Yani nasıl desem. Şu kadar ince ve küçük bir tane şişedeydi. Yani öyle diyeyim. Ama çok güzel ya. Ben bayılıyorum bunu. Nereden aldın arkadaşlar? Bunu bir ucuzluk marketten almıştım. Yani market demeyeyim de böyle ucuzluk ve kozmetik yerinden böyle. Kaç kere kullan. Arkadaşlar ben bunu 4-5 kere kullandım herhalde. O kadar çok sıkmışım ki hemen bitmiş. Aslında bunu babaannem de sıkıyor yani. Ben 4-5 kilo falan kullandım herhalde, bilmiyorum. Edel'in bir yıl önce falan aldım. Çok güzel kokuyor böyle. Ne gibi biliyor musunuz? Ne gibi? Şey gibi arkadaşlar böyle. Böyle tütün kolonyası gibi kokuyor ama tütün değil arkadaşlar. Korkmayın. Ha yani çok güzel. Buramda da sivilce çıktı, kusura bakmayın. Sen de güzel markası. Ben bunu babaannem bana hediye almıştı. Dudağıma geldi. Babaannem bana hediye almıştı. Ben de yani çok beğenmedim ama. Arkadaşlar gözümün rengine bakın. Çok güzel değil mi?
Öbür gözüm de öyle. Ya sivilcem çok kötü çıkmış orada. Kaç tane var? Arkadaşlar bu böyle kokandan 4-5 sefer almıştık. Ama bu daha da böyle ağır kokutuyor. Yani güzel kokusu ama daha böyle ağır kokutuyor. Mesela gelseniz bu kolumu koklasanız gerçekten çok çok güzel kokuyor ama böyle çok ağır kokuyor. Nereden aldı hiç bilmem. Babam almış yani. Kaç kere kullandım? Arkadaşlar 4-5 sefer mi kullandım? Babaannem en çok bunu kullanıyor. Bana almamış, kendine almış. Öyle. Sonra bunu babaannem çok kullanıyor. Ben kullanmıyorum ama ben de çok kullanıyorum yani, öyle değil mi? Babam bir iki defa kullandı. Ben de 3-4 defa yani. Ha, çok az kaldı. Nerede arkadaşlar? Şurada. Böyle. Tabii yamuk tutuyorum. Böyle. Gördüğünüz gibi kaç yıllık arkadaşlar. Bunu bir gün gratisten aldım ama ne zaman aldım hiç bilmiyorum. El kremim. Bir yıl oldu herhalde yani bunu alalım. Zaten çok zor açılıyor. Açtım. Arkadaşlar eğer bunu alırsanız birden sıkmayın çünkü löpçük gibi geliyor. Yani çok güzel. Çok güzel arkadaşlar, koklayın. Böyle işte diş fırçası. Bunu söylememe gerek yok da söyleyeyim. Bunu arkadaşlar hani tek tek attım ya Instagram'a bunlara. Bunu kim aldı demesiniz. Arkadaşlar bunu ben aldım. Ama bunu ben böyle yüz böyle temizleme için aldım. Ama yani bu kadar çok sert olacağını sanmıyordum. O yüzden diş fırçası yapıyorum. Bunu arkadaşlar böyle süs yaptım şeylerimi, organizerim. Arkadaşlar ben organizerimi değiştirdim. Neyse en son arkadaşlar o zaman ne kadardı şimdi ne kadar. Hayır, arkadaşlar oje de sürmedim yani sildim ama bilmiyorum artık. Bunu kaç tane var? Arkadaşlar babaanneminkini de sayarsak 4 tane var. Yani babaannem çok kullanıyor gerçekten. Sonra ben bakım kremi diye aldım. Gerçekten çok güzel kokuyor. Hatta ayağımızı sürelim. Böyle arkadaşlar vazelin gibi aynı çatlakları falan önleyen böyle ayak bakım kremi. Tavsiye ederim. Güzel bence. Ama benim çatlaklarım olmadığı için bilmiyorum yani. Ve ayağını yumuşacık tutuyor.
Sonra ağız fısfısım var. <coughs> Boğazımda kaldım. <laughs> Burama geldi. Evet arkadaşlar böyle. Açamıyorum. Arkadaşlar ben birazdan halama gideceğim. Onun için lütfen izleyin videomu. Yani bu arkadaşlar kaç yıllık desem ya zaten cozutmuş yani. Çok... No, bu ne güzel kokuyor. Eskiden çok kötü kokuyordu. Bu da arkadaşlar kaç yıllık hiç bilmediğim. Arkadaşlar ay video sürem çok az kaldı. Neyse hemen hızlı hızlı. Bunu arkadaşlar kaç paraya aldım? Kaç paraya aldım ya? 20 liraydı herhalde. 20 civarında farmasinin bu da yine. Farmasi aşığıyım. Hemen biraz hızlı hızlı yapacağım. Elime 100 kat sürdüm lan. Arkadaşlar. Şimdi şeyimi göstermek istiyorum. Böyle bir tane. Ona arkadaşlar böyle şeylerimi koydum. Şöyle hatta göstereyim. Şöyle gördüğünüz yere şeyimi koydum. Bunları da böyle koydum. Arkadaşlar belki videom yarıda kalabilir. Şu anda zaten 10 dakika var. Yani çok az kaldı bence. Yani video yarıda kesilirse çok özür dilerim. Gerçekten hiç kesilmesini istemiyorum ama yani kesilecek mecbur. Arkadaşlar ben bu arada çektiğim videoları silmiyorum. Yani hiç böyle sildiğimi zannetmeyin. Silmiyorum. Tamam. Arkadaşlar hemen ojelerimi göstermeyeceğim. Yani hemen makyaj malzemelerim. Evet arkadaşlar bu kadardı yani. Onları gösteremeyeceğim maalesef. Ama başka bir video çekemem. Yani bazı şeylerimi de yani kalan süremi de o halamlara gideceğim çantayla hazırlayacağım için onlara yapacağım. Görüşmek üzere.